Aşk kadar aşkın acısını da seviyoruz. Hiç kandırmayalım kendimizi. Sevmek özgürlükse belki de bulutlardayız biz. Acı çekmek yıkılmaksa onu bile severiz. Harabeyiz, sefiliz. Ona rağmen küllerimizden bile doğarız. Şiir bitse de şairdik biz. Sizler bitti sanardınız. Dalgalıydı denizimiz belki ama manzaramız çok güzeldi. Deniz maviliği evimizdi, özeldi. Gökyüzü penceremiz, çatımız deniz kızıdır o. Çok güzeldir. Birimiz gökyüzü, birimiz deniz. Tamamlıyoruz işte, özüne inmeliyiz. İkimiz birbirimiz için vardık da kaybederek kazanıyorduk sanki. Gitgide tükeniyoruz. Ayrılıklarımızda her gün zamana karşı meydan okurdu gülüşlerimiz. Herkesin içindeydik biz ama sadece ikimizdik. Şimdi uzağız birbirimize ama aslında hep birlikteyiz. Öyleyiz işte. Sanki kavuşamama üzerine kurulu hikayemiz. Eşsiziz. Denk değiliz. Size dengesiz, sadece birbirimizin dengesiyiz. Aldırmıyoruz. Kaç yenilgi hangi zaferimize denkti? Onu bilmiyoruz. Hangi günahımızın bedeliydi? Sorgular, vuslatı arar dururuz. Dururuz işte. Savrulup dururuz. Karşılaşsak, baksak birbirimize donup kalırız. Heyecan işte. Bir sarılsak çözülecek bütün mesele. Gizemli bir harita gibi hayat. Karmaşık yollar ama bir bakış yetecek tüketmek için yolları. Bir ses gösterecek bize yolun izlerini. Film gibi lakin senaryosu gerçek. Sonu önemli değil, sonu yok çünkü. Ortasından da başlarız biz, başından da. Yeter ki dokunsak bir daha, tutunsak hayata, tutulsak bir daha. Yazarı bizdik nasılsa, sil baştan yazarız ya. Bitmez ki, sonsuz bir hikaye. Başrollerde o ve ben, ikimiz. Roman da olabilir. Sonu yok bunun, masal gibi değil ama. Ama mucizelere yer yok. Asıl mucize biziz çünkü. Bir yerlerde var olduğunu bilmek güç veriyor ruhlarımıza, avutuyor işte. Kahramanlar yorgun, acıya inat güler gibi, ölüme inat yaşar gibi, ölümden de öte hatta. Noktaya rağmen virgül sanki, noktalı virgül gibiyiz. Biterken başlıyorduk. Kavuşamamak kaderimiz sanki.
Engeller üstüne kederler. Bütün oyun bize kurulu gibi. Tüm dünya başımızda mı? Gökten yağsa ölümsüzlük. Ölüme tutuluruz ikimiz. Sarılamasak da birbirimize. Bahsettiğiniz dünyadan çok uzakta bir manzara. Yıldız gibi kaydık. Bazen saçtık ışık. Güneş gibi tutulduk, karardık bazen. Ama olduğumuz gibi sevdik. Masal gibiydik işte. Anlat anlat bitiremeyiz. Geceye tutunur, rüzgarlara söyleniriz. Yağmurda ıslanır, güneşi bekleriz. Mevsimler gibiyiz, her şeyiyle güzeliz. Gece ayda suretimizi görür, yıldızlara adımızı veririz. Karanlık sokaklarda yalnızlığımızla dertleşir, canlandırırız sol yanımızda anıları. Gece yataklarımızda karalarız bazen konuşacaklarımızı. Bir kavuşsak, neler değişti, neler oldu. Biraz da dedikodu biriktiririz işte. Çiçek dikeriz, besleriz, adını koyarız. Beraber büyürüz aslında. Bir tarafımız çocuk çünkü. Kedilere anlatır, kuşlara fısıldarız. Güneş tebessüm eder sabah. Tıpkı senin bana, benim sana güldüğüm gibi. Batarken güneş bir şarkı çalar. Sesini anlatır bana. Sırdaşımız oluruz. Oluruz da karşımızda görmeyi hayal edemeyiz işte. O anı düşünemeyiz. Madalyonun eksik parçasıyız biz. Bulmaca gibi ama kayıp o son parça. Her şeyi düşünürüz de karşımızda görmeye dayanamayız. Ya ayrılırsak bir daha, o kadar uzağız işte. Yarım kalır bir yanımız. İmkansızız biraz aslında. Onu sever, o mutlu eder bizi. O yaşatır belki de. Umut olur ya, iple çekeriz geceyi. Uyusak da girsem rüyasına. Uyumadan önce dalsam ya düşüncelere, düşsem ya aklına. Ya da öyle kandırıp dururuz kendimizi. Hayalde kalır. Belki bir gün diye. Tüketirken yeşertiyoruz umutlarımızı. Ama üstesinden geliriz biz. O kadarız işte. Bedenimiz burada da, ruhumuz yanı başımızda. Sol yanımızda belki deriz. Belki. Hep belkiler tüketse de işte bizimkisi de böyle. Yalanlar yıkar bizi. Gözyaşlarımızla arındırır günahlarımızdan. Yağmur bahanesi, fırtınanın kendisiyiz. Bizim onlarla değil, kendimizle sorunumuz var.
Anlatmayı bırak, biz anlatamayız. Anlayamazsınız değil, hissedemediniz ki. Kaç izmarit sığar kül tablasına, kaç kadeh sarhoş eder bizi. Buğulu camlara kazılı isimlerimiz. Bu yüzden tükendi nefesimiz. Yüreğimizde saklarız birbirimizi. Birisi var deriz sığındığımız evimiz, bekleriz. İçin içine sığmaz da için için tükenirsin. Ama içindesin ya kalbinin. O hissin keyfi için kibrit gibi tutuşursun, buz gibi erirsin, beklersin. Sadece bekleriz biz. Gelsin de yanayım. Yaksın beni, yakayım kendimi. Eritsin, akayıp gideyim su misali. Kayboluşum gözlerinde son bulsun. İneyim derinliklerine kalbinin. Kelimeler yettiğince tarifi bu. Bir kitap bizimkisi. Kelimelerde saklı. Size göre boş bir kağıt parçası, alfabesi gizemli, harfleri gizli. Biz yazdık çünkü. Çözemedi kimse. Kayıp şehrimizin kayıp başkentinde saklı. Keşfedilmeyi bekler hep. Sonsuzluğu gösteriyordu pusulamız. Kırık da olsa, eksik de olsa, eski de olsa, aynı gökyüzünün altında farklı gecenin esiri olmuş. Aynı hislerle, aynı bekleriz. Bir gün başka bir evrende, en güzel haliyle sözümüz var. Yarım kalmayacak hikaye. Aslında yarım kalandır güzeldir. Ama deme, zaten yarımız biz. Yalnızken bu yüzden varız ikimiz. Birbirimiz için varız. İki bedende tek ruh gibiyiz. Böylece tamamlanıyoruz. Cana can katınız, aşığız. Bu yüzden eksilmiyoruz.